Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, arkadaşlar ben bugün shorts videosu çekerken e, bugün video geç çektim arkadaşlar. Vaktim yoktu. E, o, o videoya da e, gidip bakın açıkçası, son videoya da aynısı olduğunu göreceksiniz. O, o videoya da e, e, gittim. Hiç beklemediğim bir şey oldu arkadaşlar. Videom sonunda göreceksiniz. Ya da e, video kapağından anlayabilirsiniz. Videoda kapağından anlayabilirsiniz. Böyle araba çarpma videoları yap yapmıştım. E, videonun altı da çok güzel araba sürüyorum değil mi yapmıştım. Ondan sonra bir yerlere çarpıyordum. Ondan sonra en sona doğru araba da değiştirdim tabii ki arkadaşlar. Ondan sonra karşıma bir bazıları çıktı, tabii ki onu her, hepsini videoya göstermedim arkadaşlar. E, bu videoda ama hepsi var. Shorts'larda göremezsiniz. O yüzden e, bu videoyu izleyip Shorts'u izleyenler de bu videoyu izlesin arkadaşlar. E, bir bit, bitirsin. Çünkü aynı değil arkadaşlar. Tabii ki bazı yerleri kes, kestim. Ama yani hepsi olmadığı için e, farklı. E, dağın üstünde bir şey bulacağım arkadaşlar. Çok değer, değerli. Ondan sonra haritamı da açacağım. Göreceksiniz arkadaşlar. Şu an çıkıyorum dağa. Dağa çıktım.
Awesome.
Dağın üstünden atlayacağım. Gideceğim, e, döneceğim. Evet, böyle mesine döneceğim. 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 Çarpacağım da. Şimdi ondan sonra döneceğim. E, bu dağ var ya. Ondan sonra bana yetmeyecek. Diyeceğim ki daha yüksekten atlayayım. Daha yükseğe çıkacağım. Buranın biraz daha yükseği var. Oraya gideceğim ama ondan önce böyle atlıyorum. Ondan sonra başkaları geldi. Diğer tarafın, köprünün diğer tarafına gittim. Shorts videolarında böyle yani e, sürüşüm kötüymüş gibi göre, göreceksiniz. Şu an kötü de yapacağım. Ondan sonra gideyim. Gideceğim arkadaşlar. Gidiyoruz. Git. Ben arkadaşlar keseceğim bu bölümü. Zaten e, ki uzun olacak ki o yüzden e, keseyim ya. Yok ya arkadaşlar, kesmeyeyim. Kesersem güzel olmaz. Şimdi görüyorsunuz. Diğer arabayı çevirdim ama sanki diğer arabayla e, çarpıyormuş gibi yapacağım. Diğer arabayla geleceğim ama buraya çarpacağım. Ondan sonra e, arkaya doğru, diğer yolun diğer tarafına doğru gideceğim arkadaşlar. E, ve bu vakit arasında siz de abone atıp abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü abone olanlar yok arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, mutlu, beni mutlu edersiniz. O yüzden e, abone abone olma tuşuna vurmayı ve like atma tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ben burada tam arkadaşlar. Ben burada e, silah değiştiriyorum.
Bu arabayı binmemeyi tercih ettim. Üstteki adamı boş veriyorum çünkü YouTube videosu çektiğim için. Direkt motosiklete biniyorum arkadaşlar. Bindikten sonra böylemesine gidiyorum.
Ha?
Gidiyorum diğer tarafa doğru. Ondan sonra aklıma geliyor, dedim ki, e, diyorum ki daha yüksekten atlayayım.
Ha, o
Orası yüksekti ama daha yüksekten atlarsam daha çok ilgi çeker. O yüzden daha yükseğe gidiyorum arkadaşlar. Daha yükseğe gideceğim. Daha yükseğe gittikten sonra direkt buradan e, buradan da atlayacağım ama buradan da böylemesine atlayacağım arkadaşlar. Atladıktan sonra da e, suya girmemeye çalışıp direkt dönüyorum. Gördüğünüz gibi. Böylemesine çıkacağım. Çıktım arkadaşlar. Böylemesine dönüyoruz. Döndükten sonra dümdüz gidiyoruz. Dümdüz demeyelim. Dümdüz olmaz. Kanımızı doldurup gideceğiz. Çünkü kanım yarıydı. Video daha bitmeden e, ölmek istemem arkadaşlar. O yüzden direkt kanımı doldurmaya, burada kanımı dolduruyorum. Ondan sonra parlaklığı biraz ayarladım. Ondan sonra direkt arabayı sürmeye gidiyorum. E, direkt e, dönüyorum arkadaşlar söylediğim gibi. Dağın üstüne çıkmaya doğru yola gidiyorum. Dümdüz bir şekilde. Tamam arkadaşlar, ben buraya hızlatıcı, hızlandıracağım bundan sonrasını arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, yine dağın üstüne çıktık arkadaşlar. Buradan sonrası direkt üste çıkıyoruz. Orada herhalde kanadını görebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan çıkıyoruz dümdüz.
Awesome.
İşte arkadaşlar burada haritada bak gösteriyorum. Haritada tam aşağıda, aşağı kısımdaydır arkadaşlar. Şimdi direkt ben gücü arttırıp e, uçuyorum arkadaşlar. Böyle ama ilk önce yönü değiştireceğim. Yönünü değiştirdikten sonra e, yönünü değiştireceğim. Yönünü değiştirdikten sonra da e, uçacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yönünü değiştirdim ben. Şimdi e, direkt Full güçle böyle birazcık arkaya evet yap, e, değdik. Şimdi e, uçuyoruz. Uçtuk. Aşağıda birazcık değmemekten uçuyoruz arkadaşlar. Böyle o helikopteri yüzde yüz buldum ben burada. Ben koymadım. Tabii ki hiç koymadım. Direkt karşıma çıktım. Şans eseri buldum. Çoğunlukla arkadaşlar burada oluyormuş. Zaten o yoldaydı. Yolun üzerinden üstü almışlar ki hiç kimse kullanamasın, görmesin diye. Eğer ihtiyacınıza lazım olursa orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, o yüzden e, size tavsiye vermek istedim. Bundan sonra ben e, benzinliğe gidiyorum. Ondan sonra çok büyük bir hata yaptım arkadaşlar. Oraya doğru hızlanalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yolun diğer tarafında benzinlik var arkadaşlar. Direkt aşağı iniyorum. Böyle döndürüyorum uçağın yönünü. Ondan sonra benzin doldurmaya bakıyorum. Bakıyorum ben e, param yok. Ondan sonra para bulup benzini dolduruyorum arkadaşlar. Buraya kadar hiçbir sıkıntımız yok arkadaşlar. Ondan sonra dönüyorum. Sıkıntı şimdi başlıyor. Buradan arkadaşlar uçuyorum, kalkıyorum. Havaya doğru kalktım, değil mi? Uçma tuşuyla çıkma tuşu da yan yana değil mi? Yan yana olduğu için e, yan yana olduğu için büyük bir sıkıntı gerçekleşti arkadaşlar. Uçuyordum ben böyle, mesela gördüğünüz gibi uçuyordum. Böyle mesela gidiyordum, gücü de fullledim. Yanlışlıkla dış, uç, uçaktan dışarı çıkma tuşuna bastım. Uçakta öyle kaldım. Dışarıya o tarafa doğru düştü arkadaşlar. Ondan sonra da hiçbir arkadaş gelmedi. Burada çok büyük bir hata yaptım. Uçak bulmama rağmen çok kötü bir sıkıntı olmuştu arkadaşlar. Ee, bir büyük bir sıkıntıydı. Ama kötü oldu açıkçası. Ama sıkıntıydı. Sona kadar birazcık saracağım arkadaşlar yine. Hadi bakalım. Arkadaşlar işte böyle hızlandıracağım arkadaşlar. Hiçbir şey yapacağım yoktu. Sadece helikopterin yanına gitmek istedim arkadaşlar. Karanlıklaşıyor ve gidiyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videoda bu kadardı. Şu